Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yüksek ve büyük kazançlar hem sizlere ücretsiz hem de üyelere çok yüksek. Son bir aydır da çok ciddi kazançlar sağlatıyoruz. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Kazanç sistemlerini anlayın ki her zaman hem kanalı anlamış olun hem de ne yapmanız gerektiğini daha iyi anlamış olun. Tüm üyelik bilgileri ve üyelik ücret bilgileri de genel olarak sizlere anlatımda söyleyeceğim. Bunun dışında da bugünün yüksek olan tahminini sizlere söyleyeceğim. İsteyen de tek olarak oynayabilir. Onun dışında da arkadaşlar gol olasılık sistemi kuponlarımız da videonun sonunda tüm kuponlarda aynı şekilde hazır. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar iki hafta evvel Fenerbahçe maçını ikiden bir sizlere paylaşım yapmıştım. E, bu, bu hafta da işte Fenerbahçe maçı yine denk geldi. Fenerbahçe maçını üç üç e, olarak e, skor üyelere verdik. E, o da kazandı. Şimdi Fenerbahçe'nin e, şu anda mesela tavsiye miktarı olarak işte bin ila beş bin T L arası tavsiye miktarı yaptık. Kazanan kuponları da biliyorsunuz ki arkadaşlar biz üyelerden rica ediyoruz. Üyeler gönderiyor kazandıktan sonra. E, oynadıysanız gönderin diyoruz. Eğer o diğeri oynamadıysa ve ötekinden isteniyor vesaire, o şekilde paylaşım oluyor. Bu şekilde e, dün de biliyorsunuz ki arkadaşlar Celtic karşılaşmasını sizlere yine e, gol e, sisteminden yine verdik. Gönderi bölümünde, paylaşım gönderi bölümünde biliyorsunuz ki arkadaşlar e, ona e, kanala tıkladığınızda zaten görüyorsunuz videolar, işte zaten ekranda da görüyorsunuz videolar, e, shorts videoları ve işte oynatma listesi, gönderiler diyor. Gönderiler kısmında da paylaşımlarda zaten gözüküyor. Celtic karşılaşmasını vermiştik arkadaşlar. O da kazandı zaten burada. Ee, şimdi beğeniler az arkadaşlar. Herkes işte diyor hocam yüksek paylaş, üyelerin paylaş vesaire diyorlar. Ee, şimdi ne dedim ben iki hafta evvel? Ne kadar az beğeni olursa paylaşıma ara veririm dedim. Şu anda da zaten son sadece bir tane e, video paylaşımı yaptım. Son olarak o da zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar yüz altmış sekiz bin videolarda en son kazanç oldu. Yine gol olasılık. Şimdi her kazanmış videoyu mesela ekranda görüyorsunuz. Toplam kazanç yüz altmış sekiz bin diyor. Bu videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Her kazanmış videonun aynı şekilde. Mesela ondan önce ne olmuş? yüz yirmi üç bin olmuş. Bir önceki videodan kontrol edebilirsiniz. Ondan önce beş yüz altmış bin olmuş. Bir önceki videodan kontrol edebilirsiniz. Nasıl oynanmış, ne olmuş. Aynı şekilde geriye doğru gittiğinizde iki yüz seksen üç bin vesaire böyle yüz elli bin, iki yüz altmış üç bin böyle devam ediyor. dört yüz yirmi yedi bin, yedi yüz bin, üç yüz bin. Yani şimdi arkadaşlar bu kazançlar dünyanın hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde de bunu başarabilen zaten ne uygulama ne de herhangi bir, bir sistem, bir şey var. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar.
Şimdi e, para her zaman lazım. Bunu her seferinde söylüyorum. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç diyorum. Ve arkadaşlar burası kazanç sistemi, biliyorsunuz ki ben de bir veri bilimciyim. Tamamen matematiksel sistemle e, bu hazırlanıyor. Hiçbir şekilde hiçbir veriyle bağlantısı yok. Veriyle işimiz yok çünkü arkadaşlar. O yüzden de zaten şu anda genel olarak da bunu sizlere her seferinde bahsediyorum. Şimdi bu sistemde e, hiçbir veriye bağlı değil. Zaten şu anda arkadaşlar e, inanılmaz bir yapay zeka sistemi geldi. Bütün dünyada ve bütün sitelere geldi arkadaşlar. Tüm verilerinizi sizlerin kontrol ediyorlar. Tabii kişisi, kişisel verileri kanununa göre de sizler onay vermediğiniz sürece de aktif olmuyor ama genelde işte onay tuşu var, reddet tuşu var. Tam ortaya da baktığınızda zaten çok küçük yazıyla reddet var. Onu da küçük yazıyorlar ki çok reddete basan olmasın diye. E, onu reddederseniz de zaten kişisel verilerle alakalı e, sizin verinize bakmaz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar tüm maçlarda genel istatistik veriler tutuluyor. Biliyorsunuz ki işte tıkladığınız, neye tıkladığınız, neye oynadığınız yüzdesel olarak e, bu e, gözüküyor. Şimdi bununla alakalı verileri ne yapıyorlar? Çok basit arkadaşlar. En fazla oynanan maçlar zaten e, tarihte belli. Yani kim neye oynuyor, kim neye oynamıyor belli. O yüzden de e, oynayan oynamayan şeklinde buna bir sıralama yapıyorlar. Ona göre oran belirliyorlar. Ona göre de arkadaşlar maçları e, işte en fazla oynanan saatinde kapatıyorlar. İşte sizin kaydedip kuponu işte değerlendirinizi görüyorlar. Bakıyorlar ne kadar oynamayı düşünüyorsunuz. Daha önceden ne kadar oyna, oynamışsınız. Buna göre yapay zeka zaten her şeyi e, otomatik yapıyor. E, yaptığında da zaten genel bilgi çıkartıyor. İşte bu şekilde de e, kişisel herkesin verisini kontrol etmiş oluyorlar. E, şimdi bununla alakalı da zaten devamlı e, bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bu e, kazanç sistemlerinde, burada paylaştığımız kazanç sistemi, sistemlerinde yıllardır da aynı şekilde söylüyorum. Mesela e, devamlı mesela bilgilendirme yapıyorum kazançların üstünde. Mesela biliyorsunuz ki e, dün işte üyelerin kazandığı e, paylaşımlarda da aynı şekilde arkadaşlar e, bir baktığınızda zaten son paylaşımlarda tek tek inceleyebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Son altı ay kazancı arkadaşlar kırk yedi milyon üzeri olmuş. Hepsine tek tek bakıp tek tek hesabını da yapabilirsiniz. Buradan da paylaşımlara da bakabilirsiniz. Şimdi üyelerin tahminleri de bu yanın, buranın tahminleri zaten aynı değil. Aynı da olamaz. Her zaman daha tamam. Mesela bu kuponla alakalı çok fazla yorum gelmiş. İşte buldum ilk kupon demiş. Bir tanesi demiş bir haftadır tut, sadece sizde tutturuyorum. Başka hiç hiçbir yerde tutturamadım demiş. Şimdi bunlarla alakalı zaten burada arkadaşlar paylaşım yapıyoruz. Bu paylaşımlar da biliyorsunuz ki üyelere ait paylaşımlardan örneğin Sportek maçını verdik bir önce de, bir önceki günde de biliyorsunuz ki Bir önceki günde aynı şekilde ilk yarı bir buçuk üst tahmini de golde kazanıyor. Şimdi bunları da paylaşımda ne nasıl oynuyorsunuz? Bunu zaten söylüyorum her seferinde. Canlıdan da ekstra olarak oran arttıkça da oynayabiliyorsunuz. Tabii ki riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Riske gireceksiniz arkadaşlar. E, riske girmeden de olmuyor. Bunlar da biliyorsunuz ki video paylaşımda attığım paylaşımda son yüz altmış sekiz bin videolarda kazanan kuponlardan. E, bunlar zaten üyelerin paylaşımları aynı şekilde. Bu da zaten biliyorsunuz ki en son paylaştığımızda Inter Bayern karşılaşmasında da hem e, gol sisteminden hem de skor e, sisteminden vermiştik. iki iki sonuçlandı. Böyle bitti galiba bu maç. E, gol e, sisteminde de zaten ilk tercih gol biliyorsunuz ki her seferinde. O yüzden de zaten o da kazanmış oldu. Yani bu şekilde baktığınızda arkadaşlar işte burada da aynı şekilde var. Yani son iki haftadır da bu şekilde buradan paylaşım yapıyoruz. Burada da üyelere attığımızdan ikiden sıfır işte e, yüksek olanı yani şu kupon e, ikiden sıfır otuz oranlı çılgın kasa kuponunda verildi. Bu da aynı şekilde gol kuponunda verildi. İşte ikisi de zaten kazandı. Şimdi düzenli kazanmak için de arkadaşlar her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunun önemini de zaten her seferinde söylediğim gibi kazanınca anlıyorsunuz. Bir düzen kurduğunuzda anlıyorsunuz. Şimdi bir örnek vermek istiyorum burada. Şimdi bu quality karşılaşması vermişiz. Ne demişiz? Handikap sıfır. Burada da yazmışız. M S handikap sıfır maçı demişiz. Ev sahibi bir farkla kazanır. Burada ne yapmışız arkadaşlar? Canlıda yedi doksan iki en yüksek oranla M S bir canlı olarak alınmış. İşte e, burada tavsiye miktarı iki bin beş yüzde yedi bin beş yüz olduğu için maksimumu yedi bin beş yüz tavsiye miktarında burada tüm e, oranlarda en fazla şekilde alınmış. İlk alınan e, zaten baştan oynanan iki seksen, işte burada da yedi doksan bir ile tabii ki daha fazla da alabilirsiniz, ayrı mesele. Yani arkadaşlar bunu e, sizlere devamlı e, anlatıyorum. Bilmeyenler de oluyor. O yüzden tekrarlıyorum burada. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar üyelik sisteminde yeni değişiklikler yaptık. Yine aynı şekilde efsane şekilde kazançlar devam ediyor. İki kupon üyeliğinde şu anda işte altmış yetmiş bin üzeri ve kazançla iki bin beş yüz tavsiye miktarıyla şu anda kazancı devam ediyor. Şimdi iki kupon üyeliği de biliyorsunuz ki yirmi bin T L yerine arkadaşlar yedi bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz kampanya olarak. Ekstra olarak da bir tane kasa kuponu atıyoruz. Gol kuponu. Haftada, haftalık bir tane atıyoruz. Onu da ekstra istediğiniz kadar yüksek oynayabilirsiniz. Riske girebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar kazanç sistemlerinde her zaman kazanmak için önemli olan ne diyorum? Yüksek ve büyük kazanç diyorum. Şimdi kampanya doğrultusunda şu anda üye olabileceğiniz, yavaş yavaş devam etmek istediğiniz sistemimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gol olasılık sistemi. Gol olasılık sistemi de nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar gol olasılık sistemi Zaten aylardır size paylaşıyorum. Şu anda sekizinci aya girdik. sekiz aydır sizlere gol olasılık paylaşıyorum. İnanılmaz büyük kazançlar sağlandı. Bugün de aynı e, gol olasılık paylaşıyorum. Şimdi gol olasılıkta özel bir kampanya yapıyorum arkadaşlar. Gol olasılık sistemini biliyorsunuz ki haftalık yetmiş beş bin T L. Bu gol olasılık sistemini de e, günlük on ila on beş arası kupon oynuyorsunuz. Gol olasılık sistemini arkadaşlar sadece Cuma'ya kadar kampanya olarak bir kereye mahsus kampanyalı yapıyorum arkadaşlar. yetmiş beş bin yerine aynı şekilde arkadaşlar yirmi beş bin T L'den sizlere kampanya olarak açıyorum. Gol olasılıkta hiç kampanya yapmadık. Biliyorsunuz ki her zaman zaten kazanan bir sistem. Düzenli şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanç oluyor. Ee, yirmi beş bin T L'den <laughs> yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gol olasılık sistemimiz, e, gol olasılık sistemi normal fiyatı yetmiş beş bin biliyorsunuz ki her video bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda da özel bununla alakalı kampanya yapıyorum. Herkes yararlansın çünkü inanılmaz büyük kazançlar sağladı üyeler. Yeni gelen arkadaşlar da aynı şekilde gol olasılıktan kazanıp çılgın orana aynı şekilde geçebilir arkadaşlar. Şimdi çılgın e, oranda da biliyorsunuz ki çılgın oran e, üyeliği de haftalık arkadaşlar iki yüz elli bin T L. E, biliyorsunuz ki ona da arkadaşlar özel kampanya yaptım. O sistemimizde de arkadaşlar üç günlük üyelik, e, ha, dört, pardon üç günlük üyeliği de kırk bin T L'den kampanyalı yaptık arkadaşlar. Bir kereye mahsus, yani bir kere satın alabilirsiniz sadece. Ondan sonra haftalık almak istersiniz. Haftalık alırsınız veya aylık alırsınız. Bununla alakalı da şu anda son iki haftada da zaten şu anda üç günlük üyelik alanda normal haftalık alanda herkes çılgın oranda kazandı. Çok ciddi kazançlar oldu arkadaşlar. O yüzden de bir düzen doğrultusunda oynadığınız sürece herkes kazanabilir. Şu anda özel üç tane kampanya olmuş oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki kupon üyeliği seviye bir şu anda yirmi bin yerine yedi bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Yavaş yavaş devam etmek isteyenler arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz ki biraz evvel söyledim. Gol olasılık sistemimiz yetmiş beş bin yerine yirmi beş bin T L'den on ile on beş arası kupon çıkıyor. altı yüz var yok sisteminden. Onda da arkadaşlar düzenli şekilde oynayıp kazanabilirsiniz. Zaten her zaman buradan paylaşıyoruz. Aylardır güzel kazançlar sağlanıyor. Onun dışında da biliyorsunuz ki çılgın oran, çılgın oranda da kampanya olarak üç günlük üyelikten faydalanabilirsiniz. O da üç günlük kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz. Haftalık iki yüz elli bin T L üyeliği var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun dışında kasa kuponu üyeliğimiz var. Zaten topluluk bölümünde de ikiden sıfır, birden sıfır, ikiden bir, birden iki sistemi.
E, birden sıfır olarak at, sadece atıyoruz artık. Sadece birden sıfır veya birden bir, ikiden iki veya iki tane sıfırdan bir, sıfırdan iki gibi iki tane maç atıyoruz. Yani oranları yüksek oluyor arkadaşlar. Kasa kuponu üyeliği, kasa kuponu üyeliği de zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce de işte iki tane sıfırdan bir, iki tane sıfırdan iki çok tutturduk. Geçmişe bakabilirsiniz. O şekilde atılıyor. Ona da arkadaşlar bin T L'den iki bin beş yüz T L'den oynayabilirsiniz. Yüksek kazanç sağlanıyor. Tamamen bütçenize göre oynayabilirsiniz. bin ve üzeri. E, Kasa kuponu üyeliği arkadaşlar haftalık olarak otuz bin T L. Ona da günlük tek kupon gönderim sağlanıyor. Bu şekilde düzenli kazanabilirsiniz otuz bin T L üyelikten de, kasa kuponu üyeliğinden de. Bunun dışında arkadaşlar çılgın oranın kasa kuponu üyeliği var. O da arkadaşlar daha yüksek oranlı. O da arkadaşlar haftalık yetmiş beş bin T L. Zaten yüzlerce binlerce artık bu kuponlarını da attık, kazandırdık, kazandık. E, o yüzden de zaten ona da bakabilirsiniz geçmiş videolarda topluluk bölümünde. E, devamlı zaten e, bununla alakalı da paylaşımlar oluyor. E, bu sistemimizde arkadaşlar biraz evvel bahsettiğim gibi yetmiş beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Bu sistemimizde arkadaşlar e, dediğim gibi e, daha yüksek oranlı, e, gerçekten de çok şu anda çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Şimdi bu kupon, e, çılgın kasa kuponu üyeliğinde de arkadaşlar çılgın orana bağlı. Çılgın oranı üyeliği üç günlükte üye olsanız sizlere günlük olarak bir kupon çılgın e, kasa kuponu üyeliğinden gönderiliyor e, ekstra olarak. E, çılgın orana bağlı olarak arkadaşlar. Bu şekilde de zaten arkadaşlar <laughs> iki taraftan da kazanmış oluyorsunuz. Çılgın oran da bahsettiğim gibi arkadaşlar özel kampanyamız aynı şekilde üç günlük kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz. Şimdi kısaca şunu da söylemek istiyorum. Bazı kişiler var mesela diyor ki o zaman parası önemli değil, sen bana beş tane on tane kupon at. Ee, işte haftalık aylık neyse ben yine parasını ödeyeyim ama fazla kupon atma, bana beş tane on tane kupon at kazansın yüksek çıkanlardan. Şimdi arkadaşlar öyle bir dünya yok. Ee, öyle bir şey yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Şimdi mesela tutan kuponları paylaşıyoruz. on kupon tutmuş, sekiz kupon tutmuş, yirmi kupon tutmuş. Bunlar işte hemen yirmi tane kupon yapılmış da yirmi tane tutmuş değil. Böyle bir saçmalık yok. O yüzden de düzenli bunu her seferinde söylüyorum. Düzenli oynuyorsunuz. E, kupon sayısı çılgın oranda belli olmuyor. Bazen yirmi kupon çıkıyor, bazen elli kupon, bazen yetmiş kupon. O yüzden de hepsini arkadaşlar oynuyorsunuz. Bunun içinden zaten kuponlar tutuyor. O yüzden de arkadaşlar ne diyorum? Düzenli şekilde size gönderildiğinde oynuyorsunuz. Kapatıyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Akşam bakın maçlar ne olmuş. Gece zaten on iki ile altı arası sizlere gönderiliyor. O şekilde bakın, değerlendirin.
Oynadıktan sonra ertesi gün tekrar oynayın. Bu şekilde düzen olmuş olur. Bu şekilde de başka bahis yapmadan düzenli e, oynuyorsunuz. Düzeninizi kuruyorsunuz arkadaşlar. E, zaten kazançları görüyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kazanan kazandıran yok. Herkesin gözü önünde. O yüzden de kimse bir şey kazanmadığı için de zaten sahte kuponlar, işte farklı farklı şeyler yapıyorlar. Biz her zaman zaten kazanıyoruz. Her şey gözünüzün önünde. Takip etmeyen takip etsin. Abone olmayan abone olsun. Zaten her şey şeffaf bir şekilde gözünüzün önünde arkadaşlar. Arkadaşlar Telegram linkimiz var biliyorsunuz. Açıklamayı okuyun bu arada. E, genel bilgi de var. İki kanal linki de açıklama kısmında var arkadaşlar. Topluluk bölümünde beğeni atmayı unutmayın. Videoyu da beğeni atmayı unutmayın. Ne kadar beğeni az olursa yine aynı şekilde video yerine arada e, topluluk bölümüne atarım ve yüksekte atmam bundan sonra, bunu da söyleyeyim. Yani e, bakıyorum topluluk bölümünde e, gönderide tıkladığınızda e, gör, görüldü on bin beş yüz elli beş görüldü olmuş. ikiden bir Fenerbahçe'de. Bakıyorsunuz ki on beş yirmi beğeni var. Yani bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yani ondan sonra diyorlar ki hocam niye nankör diyorsun? İşte hocam niye saygısız diyorsun? Ya arkadaşlar bu kadar emek verilmiş. Yani bu kadar emeğe yazık. Paylaşımlara yazık. Yani enayi yerine koymak da yani yanlış bir şey. Yani düzenli bir şey varsa yani bunun karşılığında en azından videoyu izleyip en azından beğeniye atılır. Yani ne kadar zamanınızı veriyorsunuz. Sizin verdiğiniz atıyorum on dakikayla otuz dakika zaman, bizim verdiğimiz saatlerce, günlerce. Yani bunu da anlamak gerekiyor. Arkadaşlar üyelik bilgilendirmesini yaptım. Açıklama kısmında e, Telegram linkimiz var. Telegram linkimizden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız hazırsanız arkadaşlar. Herhangi bir soracağınız bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videosu var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk gönderi bölümünü, gönderi bölümünü kontrol edebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Karar verdiğiniz o an üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum diyorsanız hangi üyeliği istiyorsanız hemen ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. O anki kuponlarınız o güne ait gönderiliyor. Ondan sonraki kuponlarınız da on iki ile altı arası gece gönderip sağlanıyor otomatik. Bu kadar arkadaşlar. Bunun dışında zaten kimsenin yazmasına, bir şey sormasına bile gerek yok. Kuponlar link zaten gönderiyor size, tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. Herhangi bir durumda zaten üyeliğinize bir gün kala size dönüş yapılıyor ve kazandı, kaybetti vesaire hiç kimse bir şey yazmıyor. Zaten doğrusu da bu. Bunun dışında da zaten ekstra kuponları da atıyoruz. Mesela geçen hafta ne yaptık? ikiden sıfır, otuz oran, yani herkese attık. İşte iki kupon üyeliği olsun, diğer üyelikte tamamen herkese e, ayrım yapmadan attık. Ne oldu? iki sıfır, e, ikiden sıfır kazandı. Herkes kazandı. Hem üyelikleri yenileyen çok kişi oldu. Hem de işte herkesin e, bir ödemesi var. Onlar çıkmış oldu. Önemli olan da budur arkadaşlar. Bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram linkinden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar.
E, son zaten e, bilgilendirme de yaptım. Üyelik bilgilendirmesini yaptım. Genel bilgilendirmeyi de yaptım. Arkadaşlar e, videonun sonunda da kuponlara ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla.